Evet, merhaba arkadaşlar. Deltoid konusundayız. Bu dersimizde deltoidi e, özetleyip yine sorularını çözeceğiz birlikte. Şimdi deltoidin şekli nasıl arkadaşlar? Şurada çizilmiş gerçi ama nasıl oluştuğunu bir e, çizmeye çalışalım. E, şimdi arkadaşlar bir kere bir kere şu kalemimizi kullanalım. E, deltoid dediğimiz olay iki tane ikizkenarın tabanlarının buluşma noktasıdır aslında. Bakın şimdi şurası ikizkenar. Peki burası ikizkenar. Yine aşağıda bir tane ben bir ikizkenar çiziyorum şöyle. Burası da ikizkenar. İkizkenarda hatırlayın taban açıları neydi? Eşitti. Burasına A dersek burası A, burasına B dersek burası B olacaktır. Peki açıortayda şey pardon ikizkenarda aşağı doğru dikmeyi inersek ne oluyor? Tabanı iki eş parçaya bölüyor. Aynı zamanda neydi? Buralar e, açıortay oluyordu. E, aynı şeyi ben burası için de yaparım. Yani buradaki ikizkenar için de yaparım. Ne olacaktır? Burası da açıortay olacaktır. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Buralar açıortay oluyor. Yani ayrı, aynı değil. Şuraların aynı olduğunu göreceğiz. Bakın. E, bu, bu şekli eğer hani e, unutmazsak arkadaşlar e, bir yukarıda ikizkenar var. Bir de aşağıda ikizkenar var. E, ikizkenarın tabanlarının buluşma noktası bu da. Biz buna ne diyormuşuz? Deltoid diyormuşuz. Peki. O zaman burada şeye dikkat edin artık. Şu açıyla şu açı. Yani ikizkenarların buluştuğu noktalar var ya. Hani buraya kodlayalım isterseniz. A, B, C, D diye kodlayalım. Şurası da H noktası olsun. B ve D açıları kesinlikle aynı olacak o zaman. Yani şu açıyla şu açı ne olacakmış? Aynı olacakmış. Biz buraya alfa dersek o zaman burası da alfa olacaktır. O zaman şurada biz bunları karşı karşıya buluşturursak buralar ne oluyormuş şurada? Açıortay oluyormuş. Buralarda açıortay oluyormuş arkadaşlar. Burada alanla alakalı da hani şunu söyleyebiliriz. Bu alanla bu alan aynıdır. Neden? Çünkü iki tane eş üçgen var. Burada şu uzunlukta şu uzunluk aynı oldu. Burayla da burası aynı oldu bu arada. Peki alanı e, yine nasıl çözeriz? E, şey yaparız, buluruz burada. Arkadaşlar deltoidde alanda birkaç tane yöntem var ama hani dörtgenlerdeki yöntemi göstereceğim ben. Ee, yine sorunun geliş şekline göre alanı bulabiliriz. Bazen hani üçgenden faydalanıyoruz, bazen dörtgenden faydalanıyoruz. Yani A B C deltoidinde şurası bir kere dik. Bu uzunlukla bu uzunluk aynı. Açıortay vesaire. Yani şurayla şurası aynı, şurayla da şurası aynı. Burası bir deltoid. O zaman biz burada köşegenleri kodlarsak, köşegenleri ne diyelim mesela? Şu uzunluğa E kadar diyelim. Şu uzunluğa da F kadar diyelim arkadaşlar. O zaman alanı hani dörtgenleri hatırlayalım. Eğer köşegenler dik buluşmuşsa E çarpı F bölü iki çarpı sinüs alfa diyorduk.
E, sinüs alfada burası doksan derece. Yani siz şu alfa yerine doksan derece koyarsanız doksan derece hani birdi. O zaman birin bir değeri yokmuş. Alan neymiş o zaman? Köşegenlerin çarpımı bölü iki diye yazabiliriz. Demek ki alan formülü köşegenlerin çarpımı bölü iki. Evet, bu birinci sorudan başlayalım. A B C'de bir deltoid diyor. Tamam, bir deltoid. D C ile B C'nin eşit olduğunu söylemiş. D C ile B C eşittir diyor. yirmi santimetreleri gördük. A D on üç. E o zaman bu bir deltoid ise arkadaşlar burası ile burası eşit. Şurayla da burası eşittir. Doğal olarak burası on üçtür. Burası diktir. Tabanı iki eş parçaya bölüyordur. Hatta buralarda nedir? Açıortaydır. Bunlar açıortay. B D'nin yirmi dört santimetre olduğunu, A D'nin on üç santimetre olduğunu söylemiş. Peki B D yirmi dört ise ne olacaktır burası? on iki santimetreye on iki santimetre diye bölüşecektir. Peki A C uzunluğunu soruyor. A C uzunluğu neresi? Şunun tamamı arkadaşlar. Şu köşegeni soruyor aslında. Ee, soru çıktı. Neden? Şurası on iki, burası on üç ise burası beştir. Çünkü beş, on iki, on üç üçgeninden oranın beş olduğunu gördük. Peki şurası on iki, burası yirmi ise sanki üç, dört, beşin katı var. Hani üçün dört katı arkadaşlar. Burası beşin dört katı. Burası ne olacak? dördün dört katı. Yani dördün dört katı da kaçmış? on altı. Ee, A C uzunluğunu soruyordu. beş oradan geldi. on altı oradan geldi. beş artı on altı sonucumuz kaç oluyormuş? yirmi bir oluyormuş. Evet. A B C'de deltoid. Burada bir paralellik vermiş. Yani şurasıyla burası paralel. Arkadaşlar bu paralelse yamuk demektir aynı zamanda. Hani yamuk, yamuk sorusu gibi de düşünebilirsiniz. F D'nin yedi santimetre olduğunu, D C'nin on beş santimetre olduğunu söylüyor. F C neresi? F C ile B C eşittir diyor. Ha, eşitliği zaten vermiş zaten arkadaşlar şurada. Bu arada F C'nin F A'dan büyük olduğunu söylüyor. Yani şu uzunluk buradan büyükmüş. Yani biz buraya X, buraya X dersek şuraya da Y diyelim. Yani ne e, oluyor? Kodlamakta fayda var arkadaşlar. Hani X değeri Y değerinden büyükmüş. Tamam. Bunları kodladık. Peki A B C D. Arkadaşlar bir dakika, deltoid kısmı sanki yanlış yazılmış. A, B, C, F olacak. Yani şurası D değil F olacak. Çünkü burası eğer bir deltoid ise şurası bir deltoid olamaz değil mi? Bununla bu eşitse bununla da bu eşit olacak. Doğal olarak burası nedir? Ee, burası da Y'dir. Şimdi deltoidlik kısmı şurada yani, tamam mı? Buraya yanlış yazılmış. Ee, eşitliği de şey, şu büyüktürü de kullandık. Olduğuna göre deltoidin çevresinin en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. En küçük tam sayı değeri. Hmm. Burada ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım.
Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ee, bir kere paralelliği kullanalım. Açıortayı da kullanalım. Şu çözümü gördük. Ee, şunu şöyle ben çekersem şuranın açıortay olduğunu biliyorum. Peki burası açıortay, şurası da açıortay bu arada. Yalnız Y'yi gördük arkadaşlar. Y'yi nasıl yaparız? Ee, şöyle yapacağım. Z kuralını görün burada. Yani şurasına alfa, burasına alfa dedim. Şuradan Z kuralını kullanırsak şöyle geldim. Hop şurası. Yani şunun tamamı kaç oluyormuş arkadaşlar? Alfa oluyormuş. Bakın burası alfa, burası alfa ise şu uzunlukla şu uzunluk neymiş? Eşitmiş. E burası on beş, burasının da on beş olması gerekiyor. Y değeri kaçmış o zaman? sekiz. E burası da sekizdir doğal olarak. Tamam. Şimdi şu bilgiyi kullanmamız lazım o zaman. X değeri Y'den büyük olacaktı ya. Yani X değeri sekizden büyük olacakmış bu cepte. Ee, bizden çevreyi soruyor. Ee, çevre dediğimiz olay nedir bu arada? Ee, sekiz, sekiz, on altı. iki x de orada var. Yani iki x artı on altı nedir diyor bize. Ee, biz o zaman şunu oluşturalım. Yani x'in sekizden büyük olduğunu biliyoruz. iki x artı on altıyı oluşturabiliriz. Önce ne yapalım arkadaşlar? iki ile çarpalım. iki x ne olacakmış? on altıdan büyük olacakmış. ikiyi hem bununla hem bununla çarptık. Yani çevreyi oluşturmaya çalışıyoruz. Sonra her iki tarafı on altı ekliyorum. on altı eklersem bu ifade iki x artı on altı olacaktır. Yani şu kısım. Buraya da on altı eklersem otuz iki olacaktır. Demek ki şu çevre sayı, yani şu ifade çevre oldu otomatikman. Çevre neymiş arkadaşlar? otuz ikiden büyük olacakmış. E, çevre otuz ikiden büyük olacaksa en küçük tam sayı değeri de nedir o zaman? otuz üçtür. Cevabımız kaç olacakmış? otuz üç olacakmış. Bu güzel bir soruymuş hakikaten. Tekrarına bakarsınız. A B C'de üçgen. Tamam. Burada bir üçgen var. A, D, H ve bir deltoid. Bakın şu deltoid burada. E, burayla burası eşitse şurayla da şurasının eşit olduğunu hemen belirtelim. F H ile D H'ın eşit olduğunu, F A ile de H C'nin eşit olduğunu zaten söylemiş bize. Peki D C on ikidir diyor. Nerede? Burada. F B yedidir diyor. O da burada. B H neresi? altı. Olduğuna göre X nedir diyor. Şurası. Şimdi burada X e, burada bir bilgi vermiş. Pardon arkadaşlar. F A ile H C eşit diyor. Hmm. Burası X ise o zaman burası X. E, deltoidden dolayı burası da X'tir. Tamam. Ee, burada ne yapacağımızı düşünmemiz lazım artık. Şu bilgiyi doğru aktarmamız lazım oraya yani. E, deltoid'de biz biliyoruz ki biz A H'ı yani şu köşegeni çekersek ne olur bu arkadaşımız? Açıortay olur. E, açıortayda hatırlayalım. Şurada yani şunun toplam uzunluğumuz kaç oldu arkadaşlar? X artı yedi. X artı yedinin altı oranı, açıortayı kullanacağız yani. Şunun toplam uzunluğumuz ne oldu? X artı on iki X artı on ikinin de neye oranı arkadaşlar? X'e oranı diyeceğiz. Orandan x çıkacak. Ondan sonra zaten x'i soruyormuş. X otomatikman çıktı. X artı yedinin altı oranı eşittir. X artı on ikinin ne oranı? X'e oranı. Bundan sonrası işlem. Şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Ee, x'in karesi, yani bunu bununla ve bununla çarpıyorum. yedi x eşittir altı ile de bununla çarparsam altı x artı kaç? yetmiş iki. Bunların hepsini şutlayalım bu tarafa. X'in karesi artı x gelsin şuradan. Ee, bu yetmiş iki de atalım bu tarafa. Eksi yetmiş iki eşittir sıfır. Bu x x diye, bu da artı dokuza eksi sekiz diye parçalanır. Çünkü çarpım buraya verecek, toplam buraya verecekti arkadaşlar. O zaman şu ifadeden değerler ne geliyormuş? X eşittir eksi dokuz geliyormuş. X eşittir sekiz geliyormuş. Bir kere uzunluğumuz eksi dokuz olamaz. Cevabımız ne gelecekmiş? sekiz gelecekmiş. Cevap Denizli yani. Evet. Burada A B C'de deltoid diyor. Neresi? A B C'de deltoid. Tamam. Burayla burası eşitse burası da eşit o zaman. Burası on beş ise şurası da on beş bölü ikiye on beş bölü iki diye kodlayabiliriz. Ee, doğrusal demiş. Neresi? D F M doğrusal. Dikliği vermiş arkadaşlar. Burası doksan derece. Bir kere burada deltoid varsa şurası doksan derece ise şunun da tamamının doksan derece olduğunu belirtebiliriz. Hatta deltoid de bu aşağı doğru dik iner. Şunlar ne olur arkadaşlar? Eşit olur. Tamam. on beş, üç M C ile M B eşit olduğuna göre alanı soruyor bize. Hmm. Şimdi burada ne yapabiliriz? Onu bir düşünelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şu D, B, C üçgeninde C'den buraya doğru ne olmuş? Dikinmiş. Ve tabanı iki eş parçaya bölünmüş. E, D'den M'ye doğru da ne olmuş? İki eş parçaya bölünmüş. Arkadaşlar ağırlık merkezini hatırlayalım. Hani e, kenar ortayların kesim noktasında eğer burası kenar ortay, burası kenar ortaysa şurası kesinlikle G, yani ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezini hatırlayalım. Ağırlık merkezi e, nasıl e, bölüyordu arkadaşlar? K'ya iki K diye bölüyordu. Yani bire iki oran olması lazım. O zaman burası üç ise şurası altı olacak. Yani sivri yere doğru giderken iki katına çıkıyor. Bakın tabandan sivri tarafa doğru giderken iki katına çıkıyor. Şurası doksan derece. E, burası dokuz geldi. Gördünüz. Şurası dokuz. E, on beş burada var. dokuz burada var. Demek ki burası neymiş? on ikiymiş. E, burası, ben buraya da ne yazacağım? on iki yazacağım. Çünkü iki eş parçaya bölünüyor. Bu on iki nereden geldi bu arada? üç, dört, beş. Yani üç, dört, beşin katı arkadaşlar.
Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da Pisagor bağıntısı yaparak on ikide bulabilirsiniz. Ee, peki bizim şurayı bulmamız lazım şimdi de. Orayı nasıl buluruz? Öklit görüyorum. Bakın buranın karesi dokuz ile şuranın çarpımına eşittir. Şimdilik buraya x diyelim. O zaman on ikinin karesi eşittir neymiş? Burası dokuz çarpı x. E, on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir dokuz çarpı x. Ne yapalım? Ee, sadeleştirirsek arkadaşlar buradan e, üçe mi bölelim? Gerçi on iki çarpı on iki idi. Bunu böyle hani sadeleştirmede daha rahat yöntemler bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan dört gelecek. Buradan da dört gelecek. üç üç dedim ben burada. X'imiz kaç geliyormuş o zaman? on altı geliyormuş. Tamam, bunu da bulduk. E, deltoidde ya da dikdörtgende şeyi hatırlayalım. Alanı biz köşegenleri eğer biliyorsak, bakın on altı burada var, dokuz da burada var. Ne? yirmi beş mi? Çarpı burası ne? yirmi dört. Yani köşegenlerin çarpımı bölü iki diyorduk eğer aradaki açı doksan derece ise. Bununla bunu sadeleştirelim. Şurası kaç olsun? on iki olsun. on iki tane yirmi beş ne yapar? dört tanesi yüz yapar arkadaşlar. Çarpı üç dersek cevabımız ne yapıyormuş? üç yüz yapıyormuş. Evet. Buradaki deltoidde, A B C D deltoidinde A D ile A B eşitmiş. Bakın şu eşitliği vermiş. O zaman biz burada da bunların eşit olduğunu söyleyebiliriz. iki santimetreyi vermiş. otuz dereceyi vermiş. kırk beş derece alanı soruyor. Heh, şimdi bir kere burası doksan derece olduğunu artık aşina bir şekilde biliyoruz. Burası iki ise burası iki. Yani şurası otuz ise burası otuz. Burası kırk beş ise burası kırk beş. Hatta burası doksan derece. Doğal olarak buralarda ne oldu? kırk beş derece, kırk beş derece geldi. Burası iki, burası iki. Ee, otuzun karşısında iki var, değil mi? Şurası altmış derece. altmışın karşısında ne olacak? iki kök üç olacak. Az önceki soruya oldukça benzedi. Aslında köşegen uzunluklarını biliyorsak köşegenlerin çarpı bölü iki diyebiliyorduk. Alan o zaman köşegenin bir tanesine geliyor dört. Diğer köşegen yalnız bir tanesi tam sayı, bir tanesi reel sayı. Yani irrasyonel bir sayı arkadaşlar o. Ee, iki artı iki tane kök üç diye toplayacağız. Bölü ne diyorduk? iki. Bunları sadeleştirelim. iki yapsın. O zaman bizim e, sonucumuz kaç gelecek? iki şöyle üzerine dağıtıyorum dikkat ederseniz. dört artı dört tane kök üç gelecekmiş. Yalnız şıkta nasıl vermiş? E, parantez içinde toplamış. Ben de dört parantezini alıyorum arkadaşlar. Şurada hani dörtlerin ortak olduğunu görüyorsunuz. dört parantezini alırsak buradan bir gelecek artı oradan da kök üç gelecek. Demek ki cevabımız kaç geliyormuş? dört parantezinde bir artı kök üç ya da kök üç artı bir. Burada yer değiştirmiş dikkat ederseniz. Sonuç aynı, bir değişiklik yok.
Evet, A B C'de yine deltoid, pardon A B C F deltoid, pardon şurası deltoid. Burayla burası eşitse doğal olarak burayla da burasının eşit olduğunu hemen belirtelim. Deltoid arkadaşlar şu ifadeye deltoid olduğunu gördüğünüzde kolla bu kollar eşitse bunlar da eşittir. Hatta biz hemen şu karşılıklı açıların eşit olduğunu biliyoruz. Paralellik var demiş A B ile H. Bakın burada aslında bir yamuk değil mi? Bu dik yamuk mu diyoruz biz buna? Çünkü diklik de var. Hatta bunun tamamı da ne olacaktır? doksan derece olacaktır. Ee, dik yamuktan bahsetmiş. F C ile B C'nin eşit olduğunu, yirmi olduğunu, on altı olduğunu bakın şuradaki bilgileri şeklin üzerine çizdiği için ekstradan bir şey yapmaya gerek yok. Nereyi soruyor bize? A, B, C, A, B, C, F. Hmm. Deltoidin alanını soruyor arkadaşlar. Deltoidin alanını bul diyor bize. Ne yapabiliriz diye şöyle bir düşünelim. doksan derece görüyorum, on altı görüyorum, yirmi görüyorum arkadaşlar. Sanki bakın üç, dört, beşin katı. Yani beşin dört katı, dördün dört katı, üçün dört katı yani on iki olacak. E burası on iki ise burası da ne? on iki. Hmm. Başka ne yapacağız? Başka bizim şurayı bulmamız lazım. Orayı da az önceki soruya benzedi şimdi. Şunu şöyle çekersem ben e, bu ne oluyordu? E, açıortay oluyordu. Şurası da açıortay oluyor ama bu soruda hani işimize yaramıyor. Neden işe yaramıyor arkadaşlar? Bu, buraya alfa dersem şuraya alfa derim. Bunun tamamı kaç olur? Z kuralından bakın, Z kuralı şöyle düşünürseniz şuranın tamamı alfa olur. Peki burası alfa, burası alfa ise şurası ikizkenar geldi. Gördünüz mü? Bakın ikizkenara geldi. on altı. Burası yirmi ise tamam yirmi olacak. Buraya ne kaldı? dört kaldı. E burası da dörttür o zaman. Ee, tüm alanı soruyordu. Yani yamuğun alanı, şey pardon, deltoidin alanı soruyordu arkadaşlar. Peki ben şurada diklik olduğu için dört çarpı on iki bölü iki desem şurayı bulurum. Bu alanla da bu alan aynı olduğu için soru çıkar. E ne yapacağız o zaman? dört çarpı on iki bölü iki. E bununla bunu sadeleştirelim. altı, dört kere altı yirmi dört yapacakmış. E burası yirmi dört ise burası da yirmi dört. yirmi dört buradan, yirmi dört buradan. Toplam kaç geliyormuş? kırk sekiz geliyormuş. Öyle bir cevap arayalım. Evet. Deltoid F ve M orta noktalar diyor. Bakın orta noktalarsa biz bunu şöyle belirtmemiz lazım arkadaşlar. Hatta bunlar da eşittir. Yani şununla şu eşitse burayla da burası eşittir. Doğal olarak üç çizgi çektik. Orta nokta başka neler demiş bakalım. A D ile A B'nin eşit olduğunu söylüyor. A D ile A B eşit zaten şekil üzerinde vermişti. H S arası üç santimetre. Yani burası üç. B S arası beş santimetre. Burası beş. H A arası altı santimetre şekilde vermiş. Olduğuna göre A F neresi? A F şurası. Arkadaşlar bizden şurayı soruyor bakın.
Bir kere ben buranın sekiz ise buranın sekiz olduğunu biliyorum. Neden? İkizkenar değil mi? Şurası doksan derece. Ee, peki e, burası da doksan derece bu arada. Hani buralar doksanar derece. Peki bire iki oranından arkadaşlar şurası hani burası sekiz ya. bire iki oranından şurada bire iki oranından burasının dört olduğunu gördüm. Ve burası dört ise burası da dört olacaktır. Peki ben şu çizdiğim yer, yere x dersem şurayı bulmam lazım ki sonra Pisagor bağıntısı yapabileyim değil mi? Ee, şurası ne olacak? Şuraya ne diyelim? Şimdilik y diyelim. Peki üçün dörde oranı var. Gördünüz mü? Bakın üçün dörde oranı var. Benzerlik yapıyorum yani. Sonra altının hop tamamına oranı. O zaman üçün dörde oranı eşittir. Ney? altının altı artı y oranı. iki katına çıkmış arkadaşlar. Değil mi? iki katı olmuş. iki katı olacak. Yani buranın ne olması lazım? sekiz olması lazım. Ee, sekiz olması için de y'nin kaç olması gerekiyormuş? iki olması gerekiyormuş. Y yerine götürüp ben ikiyi yapıştırabilirim artık. Tamam. Ee, bundan sonrası işlem, e, yani Pisagor bağıntısı daha doğrusu. Burada dört var. O şu üçgenimizi çizelim isterseniz şuraya. Burası x, değil mi? Ee, altı burada var arkadaşlar. iki de orada var. Burası ne yaptı toplam? sekiz yaptı. Şurası ne? dört. O zaman biz burada Pisagor bağıntısı yaparsak x'in karesi eşittir. Neydi? dördün karesi artı sekizin karesi. Ve dördün karesi on altı gelecek. sekizin karesi altmış dört gelecek. Buradan seksen geldi. Bu x kare. Her iki tarafın karekökünü, şey, karekökünü aldık arkadaşlar. X değerimiz kaç geliyormuş buradan? Şuradan x değeri sekseni dışarı atarsak dört kök beş gelecekmiş arkadaşlar. Evet, burada bir pratik yolumuz daha vardı, hatırlayalım. Hani bir kenar bir kenarın yarısı ise küçük olanın kök beş katı oluyordu değil mi? dördün kök beş katı olacak. Bu da bizim pratik yolumuzdu Pisagor bağıntısında. Evet, deltoidin de soru konu ve soru kısmının sonuna geldik arkadaşlar. Ee, yine bol bol soru çözerek deltoid konusunu pekiştiriyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.